Şimdi avcılığımızın birinci günü. Veli Sungulu ve yanımızda Fos var. Köyümüzün ünlü simalarından rehberimiz Fos. Şimdi şu anda zirvedeyiz. Gözet yapıyoruz. Yanımızda iki tane ufak, bir tane büyük var. Büyüğü neden aldık derseniz yanımızda bir büyük olsun dedik. Şimdi her zaman söylerler yanınıza bir büyük olsun diye. Biz de onun için yanımıza bir büyük aldık. Biraz sonra büyüğü içeceğiz. Neyse bilmiyorum da o gün bir şey çıkmadı herhalde. Güneş iyice bastırdı. Saat 12'ye doğru yaklaşıyor. Şu anda hala gözet yapıyoruz. Hala bir şey yok. Anlayacağınız bizim rehber yine fos çıktı. Vallahi ne yapsak, aşağı mı insek, hala beklesek mi diye düşünüyoruz. Avın ikinci gününü nasıl geçer? Birinci günde kısmetimiz olur mu diye anlayamıyoruz. Şu anda bir şey gördük herhalde. Evet. Dur bakalım. Evet, bir şeyler var herhalde.
Kulağım çınladı.
Vuramadık ama neyse. Şimdi Ahmet abi aşağıda bizi ne yapacak bilmiyoruz. Bekliyoruz. Hala gelecek. Bu sefer kaçırdık. Ama sıkıntı yok. Bir büyük aşağıda bekliyor. Biz ayıp olmasın yanına gidelim büyüğün. Burada avcılığımızın ilk günü kapanmak üzere. Biraz sonra büyük soframıza, yani rakı soframıza davet ediyoruz sizi. Kapatabilirsiniz.